Arkadaşlar selam. Şu an şimdi domates fiyatlarına bakıyoruz. 2.49. Yani şöyle bir domates almanız yarım kilo ve 2.49. Burada böyle atıştırmalıklar 1.40, maydanoz, reyhan. Burada Doktor Oetker'in ürünlerini bulabilirsiniz. Biraz önce çekim alıyordum ama bir kadın beni uyardı. O yüzden şöyle size biraz buradaki sosların fiyatlarını çekmek istedim. Şöyle aralarda çekim alıyorum. Ve makarna şöyle fiyatları. Burada bir çeşit bir sürü içecek yer alıyor. Kahveler mesela Starbucks kahve 2.49. Şöyle sütler 0.69. Yoğurtlar mesela şöyle bir yoğurt 1.39. Vegan ürünler galiba yok değil. Şöyle hazır besinlere geldik. Mesela şöyle sanırım etli bir ürün 3.29. Nohut diye düşünüyorum 1.29. Turşu en sevdiğim Alman usulü. Bunlar 2.19. Türkiye ile çarptığınızda sanırım aynı oluyor. Ama şöyle büyük aldığınızda 1.49. Bu indirimdeymiş. Şöyle muslar var. Fiyatları yakından gösteriyorum. Burada kampanyada olan ürünler yer alıyor. Spagetti bolognese vesaire. Burada bitki çayları yer alıyor. Bunları ben başka bir markete çok daha uyguna almıştım. Burası farklı bir market olduğu için fiyatları daha yüksek. Mesela şu kahve sütleri 0.69 cent. Bu galiba sanırım yüzlü mü oluyor? Bunun fiyatı bana bayağı yüksek geldi. Bu neden böyle bilemedim. Şöyle göstereyim. Burada kahveler yer alıyor. Kahvelerin fiyatlarını görebilirsiniz. Şöyle bir kahveler sanki Türkiye'ye göre pahalı geldi bana. 7.49 diyor. Çarptığında daha pahalı oluyor. Şu Jacobs'lar. Şöyle Milka'nın varmış. Bu 2.49. Cafe Latte 1.49. Şimdi bu makarna ve sosları. Şöyle bir pesto sos 3.59. Burada bir sürü, bir sürü sos çeşitleri mevcut. Burada makarna var. Genelde böyle yurt dışı ürünleri hep bizde çok pahalı. Mesela şu gnocchi 0.89. Bu Carrefour'da en son ben aldığımda 67 ya da 68 TL olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam ve zam gelmediyse. Yine burada. Ne kadarmış? Tamam, alalım. Burada Barilla'nın, bilmiyorum çarptığımızda aynı mı ama şu an yani 2 TL gibi olduğunu düşünseniz burada çok daha uygun. Yani çarptığınızda bile aynı denk geliyor. Burada basmatiler var. Bunlar 1.79. Basmatilerin Türkiye fiyatını bilmiyorum ama ben video içerisinde bunlara da yer vermek istedim. Şöyle ben size daha detaylı göstermek istedim. Şimdi burada hamburger ekmeği dörtlü, şöyle büyük 99 cent, yani 18 yok 23 lira gibi bir şey oluyor. Ekmekler 1.69. Şöyle gezdireyim size. Şurada da ufak size çikolataları göstereyim. Bu Daim Türkiye'de ne kadar bilmiyorum. Buradaki fiyatı 3.29. Merci 6.49. Mersi'nin şöyle bir çeşidi var. Bayağı da tatlı duruyor. Bu 2.49'muş. Ve beyaz çikolatalı olanı var. Bu tofiler şöyle göstereyim. 1.49. Evet, ben bundan aldım bir önceki markette. Bu çok güzel oluyor ama ben yanlışlıkla karamellisini almışım. O da güzel ama gönlüm bundan yana. O yüzden ben bundan bir tane alacağım. Çünkü çok seviyorum. Şu After Light'lar, mentoller 1.49. Şöyle tatlı Ice Pralines'lar var. Lindt. Lindt genel olarak çok pahalı. Ben o kadar sevmiyorum Lindt'i. Burada daha devamı var. Şöyle Milka havuzu göstereyim size. Milkalar, atıştırmalıklar. Sonra şurada fındıklı galiba bir içecek. Şurada 1.29'a atıştırmalıkları görüyorsunuz. 1.49. Mesela başka Kaufland olması lazım. Orada Milkalar 1 euronun altındaydı. Burada 1.35. Şimdi bir de size sosları göstereyim. Ya pardon, tatlı sürülebilir soslar. Mesela Milka 3.69. Lindt yine şöyle Milky Way var. 4.69. Nutella mesela şu an görüyorum 4.29 büyük olanı. Burada bir sürü çeşit reçel vesaire yer alıyor. Buradan size genel olarak fiyatları göstermek istiyorum.
Ve son olarak burada güneş kremlerini göstereceğim size ama fiyatları yazmıyor sanırım. Bir arkalarına bakayım. Yok, yazmıyor. Ve şuradaki kişisel hijyen bölümü var. Mesela L'Oreal'in Men Expert 1.95. Burada balmları vesaire görebilirsiniz. Umarım market vlogunu sevmişsinizdir. Berlin fiyatları bu şekilde. Diğer ülkelerden de olabildiğince size market fiyatı çekmeye çalışıyorum. Ve maalesef daha uygun burada yaşam. Neyse, yapacak bir şey yok deyip videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.